Selamlar sevgili dostum, ben Tarık. Bu videoda sana A Y T fen netlerimi on sekiz netten otuz beş nete nasıl çıkardım bunu anlatacağım. Öncelikle on sekiz net dedim ben ama Şubat ayı içerisinde A Y T genel denemesi çözmeye başlamıştım ve ard arda iki üç deneme sonucu, bu arada dershane çözdürmüştü. Sınıf belirleme falan olacaktı. Öyle çözdüm. Normalde bana kalsa Şubat'ta hani öyle konularda çok ilerlemiş değildim. Ben A Y T konularımı Mayıs ayının sonunda bitirdim yani, hani öyle söyleyeyim. Ama dershane sınıf atlatma şeyleri için böyle Şubat ayı içerisinde çok fazla A Y T genel denemesi yapmıştı. Konularımız bitmemesine rağmen limit, türev, integral falan da vardı. Onları çok bilmiyorduk ama yapmıştım. Benim de fen netlerim çok böyle canımı sıkmıştı. Çünkü matematikte otuz neti falan buluyordum. Şubat ayı içerisinde yirmi sekiz otuz net yapıyordum matematikten. Ama A Y T fende on beş ile yirmi arasındaydım. Böyle yirmiye çok çıkamıyordum. O yüzden de ortalamasını alıp on sekiz dedim size. Ama on beşe düşüyordum. Böyle on yedi on sekiz yapıyordum genelde. Ya diyordum bir yerden otuz nete yakın yapıyorum, bir yerden on sekiz. Çok arada fark var. Ne yapabilirim diye düşündüm ve kendime güzel bir yol haritası çizdim. Bunu da şu an sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım e, faydalı olur sizler için. Bu arada A Y T biliyorsunuz arkadaşlar bir bilgi yoğunluklu bir sınav. Son zamanlarda evet ciddi anlamda yoruma kaydı. Yine de bu yorumu yapabilmek için bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Hani bilgi sahibi olmadan bir Türkçe paragraf sorusu değil yani, anlatabiliyor muyum? Onu yorumlayabilmek için o bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Sonuçta bir bilgi sınavı. Dolayısıyla bilgilerimizi taze tutmamız gerekiyor. Belirli aralıklarla tekrar etmemiz gerekiyor. O yüzden benim de ilk maddem doğru tekrar sistemi oluşturmak. O yüzden ilk maddem doğru tekrar sistemi. Dersleri güzelce böleceksiniz. Mesela fiziği şöyle böleceksiniz. Mekanik kısmı, elektrik kısmı, bir de modern fizik kısmı, işte on ikinci sınıfın sonundaki o sözel kısımlar. Kimyayı böleceksiniz. Atom periyodik sistem, gazlar, hız ve dengeye kadar olan kısım, on birin hız ve denge kısmı, işte on ikinin elektroliz kısmı tamamen redoks, piller, elektroliz. Bir de on ikinin organik kimya kısmı. Kimyayı dörde böldük. Sonra biyoloji, sistemler, on iki biyolojisi, protein sentezi, bitki vesaire vesaire olmak üzere ikiye böleceksiniz ve tekrarlarınızı buna göre yapacaksınız. Yani ya iki hafta çalıştın, e ben unutmuş hissediyorum, hemen bir tekrar yapayım diye değil. Gerçekten ha, kısa bir tekrar yapabilirsiniz ama şöyle yapmalısınız. Mesela sistemleri bitirdiniz. Sistemler sizin bir buçuk ayınızı aldı diyelim ki. Bir buçuk ay sonra bir hafta boyunca veya iki hafta artık ne kadar uygun görürseniz yeni konu almayıp biyolojiden tüm sistemleri baştan sona sağlam bir şekilde tekrar etmeniz lazım. Sağlam tekrar dediğin şey de bir kaynaktan mesela temizlemen lazım. Soru çözerek. Çok fazla tekrardan konuya böyle girmeden soru çözerek bir tekrar etmen lazım. Sistemlerin hemen bitiminden bahsediyorum bak. Aynı şekilde biyolojide mesela sen hız ve dengeyi bitirdin. Hız ve denge bir bütün bir konu. Birleşik bir konu. Yani birbiriyle çok bağlantılı bir konu. Hız ve denge mesela atom ve periyodik sistemle o kadar bağlantılı değil. Gazlarla o kadar bağlantılı değil. Ama kendi içinde bir bütün. Organik kimya kendi içinde bir bütün. Ve bu konuları bitirmek en az bir ayınızı alıyor yani. Düşünün. O bir ay boyunca bunlara çalışıyorsunuz. Baştan sona kronolojik bir şekilde ve bu konu bittikten sonra da bir hafta ideal olarak bir hafta boyunca da yeni konu almayıp baştan sona bu konuyu, bu büyük konuyu bir kaynaktan temizliyorsunuz. Bu güzel bir tekrar sistemidir. Bu, burayı kapatalım. Burayla ilgili sorular olursa yine yorumlarda cevaplarım. İkinci maddem arkadaşlar, dediğim gibi Şubat'ta ben A Y T genel denemelere başladım. Baktım düşük geliyor ve dedim ki Mart ayında ben A Y T Fen'e abanmam lazım abi. Yani böyle olmuyor yani. A Y T Fen'e abanacağım Mart ayında. Nisan'a girdiğimizde güzel bir netle çıkacağım. Mart ayında rutinimi değiştirdim. O zamana kadar hep paragraf problem rutinim vardı. İşte böyle devam ediyordum yani. Böyle gördük büyüklerimizden, abilerimizden. Ben de rutin dediğin paragraf problemdir deyip Full öyle devam ediyordum. Mart ayında paragraf problem rutinime ara verdim ve onun yerine biyoloji rutini ekledim. Her sabah bir saat uyanır uyanmaz biyoloji çalışıyordum. Tamam mı? Sistemler genelde çalışıyordum diye hatırlıyorum. Hangi konular olursa artık işlediğim, bitirdiğim konulardan. Ve gün içinde de en az bir saat fizik, bir saat de kimyaya ayırıyordum. Yani günde üç saat en az ben A Y T fene ayırıyordum. Her gün ama her gün istisnasız. Her sabah kalkıyordum. Biyoloji rutinim A Y T. Yine gün içinde de ben bir buçuk saate ulaşmaya çalışıyordum ama bazen işte dershane falan yoğunsa bir saatte kalabiliyordum. Fizik ve bir saat kimya. Bunu hiç aksatmadım. Tabii bu arada matematiğe falan da bakıyordum yani. Ama matematiği haftada beş gün çalışıyordum. Haftada dört güne falan düşürmüştüm. Öyle söyleyeyim. Fen yoğunluğumu arttırdım. Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Stabil, tek düze ilerleyen bir programınız olmasın. Sizin programınız A Y T Fen'e yoğunlanmanızı, ona odaklanmanızı gerektiriyorsa ona odaklanın. Dinamik bir program yap. Neden? E senin ona ihtiyacın var. Sen belki paragraf problem netlerin güzel zaten. Senin A Y T Fen'e ihtiyacın var. Dinamik olsun programınız arkadaşlar. Onu değiştirebilin, düzenleyebilin. Ben de böyle bir şey yapmıştım ve Mart ayında bir ay böyle geçirdikten sonra Nisan'a girdiğimizde ben arkadaşlar A Y T Fen'den yirmi yedi yirmi sekiz netleri görmüştüm. otuz nete hala kolay kolay çıkamıyordum. Deneme kolaysa otuz neti görüyordum ama bir ayda on net kadar arttırmıştım. Ya bu çok güzel bir net yani. Bayağı iyi bir net. Küçümsemeyin. Öyle beş netten kırk nete çıktım falan şeyleri anlatmıyorum ben burada. Hani olduğu gibi anlatıyorum. Bir ayımı yoğunlaşmıştım yani. Fakat şartım ne? Diğer dersleri çok ihmal etmemek. Üçüncü maddem arkadaşlar tabii doğru kaynaklardan sınava hazırlanmak da önemli. Bu noktada mesela fen dediğim gibi illaki bilgi bilmeniz gerekiyor ama son zamanlarda Ö S Y M yorumlama, mantık, muhakeme, bilgiyi yorumlayarak, bir mantık yürüterek işte öncüllü sayıları inanılmaz arttı. Artık işlem yok yani. Paragraf Yayınları'nda çıkarmış olduğu çok güzel bir seri var. Şu an işlemsiz fizik adı altında. T Y T'si var bunun, A Y T'si de var. Benim elimde şu an A Y T'si var. A Y T işlemsiz fizikte sadece yorum soruları var arkadaşlar. Yine bakın bilgi bilmeniz gerekiyor elbette bu soruları çözmek için. Ama baktığın zaman işte öncüllü sorular, deney soruları, gördüğünüz gibi Ö S Y M'nin sorularıyla birebir uyumlu, onlarla birebir entegre sorular yer alıyor. Yani sınava hazırlanıyorsanız ve gerçekten iyi netler yapmak istiyorsanız bol kaynak çözmeniz önemli. Bu doğru. Fakat bol kaynak çözerken de gerçekten doğru kaynaklardan, Ö S Y M'nin sınavını iyi analiz edebilmiş kaynaklardan çözmeniz önemli. Ya bakıyorsunuz fizik, kimya, biyoloji adına herkesin ağzında dolanan bazı kaynaklar var, tamam mı? Biliyorum onları, herkes biliyor. İşte fizik deyince şu akla geliyor, kimya deyince şu, biyoloji deyince şu. O kaynaklar da fena değil evet arkadaşlar ama ya sınav değişti. Gerçekten sınav her geçen yıl değişiyor. O kaynaklar eskide kalıyor. Çok samimi söylüyorum bunu. O yüzden bu kaynağı da canı gönülden tavsiye ediyorum. Fizik adına sıkıntınız varsa bu kaynağı çözdükten sonra gerçekten denemelere bir girin. Aradaki farkı gözlerinizle göreceksiniz. Bunun T Y T'si de var, A Y T'si de var. İşlemsiz Fizik Soru Kütüphanesi'nin. Aşağıda zaten açıklama kısmına da linkini koyuyor olacağım ben. Dördüncü maddem arkadaşlar yeteri kadar kaynak temizlemen gerekiyor. Minimum seviyelerden bahsedeceğim şu an size. A Y T fizikten minimum iki, kimyadan iki, biyolojiden minimum iki kaynak temizlemen lazım. Fakat benim size tavsiyem şöyle gidin. iki artı bir. Yani üç kaynak gidin ama niye artı bir şeklinde diyorum. iki kaynak aktif olarak ilerleyin. Örnek veriyorum, biyoloji sistemleri işliyorsun, tamam mı? E, sinir sistemini bitirdin. Endokrin sisteme geçeceksin. Sinir sistemini iki kaynaktan çöz, temizle. Ondan sonra endokrin sisteme geç. Endokrini iki kaynaktan çöz, temizle. Ondan sonra destek ve harekete geç. Böyle böyle git. En son tüm sistemler iki kaynaktan bitti mi? Üçüncü kaynağından da baştan sona tüm sistemleri hızlıca bitir. Temizle bir haftada. O başta bahsettiğim sistemi var ya, ona göre. üç kaynaktan gitmiş olacaksın böylece. Ve derece istiyorsan mesela sayısalda on bine yirmi bine girmek istiyorsan da benim size tavsiyem minimum iki, ideal üç, iyi bir derece istiyorsan da dört kimya, dört biyoloji A Y T kaynağı temizlemeniz gerekiyor. Beşinci maddem arkadaşlar denemeler. A Y T denemelerini birçok arkadaşım maalesef Nisan-Mayıs aylarına bırakıyor. Ve bir sürprize karşılaşıyor. Konular istediği gibi olmamış, netler istediği gibi değil. Ve çok büyük bir heyecan, panik alıyor yerini. Neden? Çünkü sınava kalmış şurada bir iki ay. Ben bu netleri nasıl toparlayacağım? Toparlayabileceğim mi? Böylelikle panik, heyecan, stres, korku, endişe, kaygı hepsi bir arada geliyor ve kaçıyorsunuz. Neyden kaçıyorsunuz? Denemelerden iyice kaçıyorsunuz ve sınava yeteri kadar deneme çözmeden giriyorsunuz. Sizlere tavsiyem, dershanenin zoruyla çözmüştüm ben ama iyi ki çözmüşüm. Şubat ayında bir iki tane, hatta bence iki üç tane A Y T genel denemesi çözün. Bir bakın ya problem değil kaç net yaptığınız. Siz daha konuları bitirmediniz zaten. Belki limit türev integrali daha hani düzgün çalışmadınız ama önemli değil. Bir çözün, bir görün. Ondan sonra dediğim gibi eksiklerinize yönelik çalışmalar yapın. Mesela ben Şubat'ta genel deneme çözdüm. Mart'ta eksiklerime abandım A Y T anlamında. Nisan'da da branş denemelerine abandım. Ve gerçekten Mayıs ayına zaten güzel netlerle girmiştim. Mayıs ayına girdiğimde netlerim beni tatmin ediyordu. İstediğim hedeflere ben ulaşabilirim diyordum. Motive girmiştim. Yani deneme çözmeyi ihmal etmeyin. Konuları bitirmeyi vesaire beklemeyin. Son olarak arkadaşlar konuların bitmesi, yani bu kişiden kişiye değişir. Ben Mayıs ayının sonunda bitirmiştim. Hatta Haziran ayının ilk haftasında ben hala daha işte kimyadan bu hayatımızda kimya, işte fizikten bu modern fizik kısmı, sözel kısımlar falan, biyolojide ekosistem ekolojisi falan hala daha çalışıyordum yeni yeni. Bırakmıştım o sözelleri sona. Çünkü hani sözel akılda kalması için sona bırakmıştım. O yüzden konuları işte yok Mart'ta bitmeli, yok Şubat'ta bitmeli, Nisan'a kalmamalı, böyle şeylere gelmeyin. Yeter ki siz sağlam ilerleyin. Gerçekten hallederek ilerleyin. Biri var Şubat'ta bitiriyor konuları, gayet güzel. Ama bir bakıyorsun bir kaynaktan bitirmiş. Hatta yarım yamalak bitirmiş. Mart'a Nisan'a geldiğinde denemeleri bir giriyor. A Y T matematik on net. Sen nasıl bitirdin konuları? Geriye kalan otuz soru nerede? Bunu sorarlar değil mi? O yüzden sağlam ilerleyin arkadaşlar. Bu da son tavsiyemdir. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.